Hayırlı sabahlar. Geçtiğimiz hafta sonu bir kez daha İzmir Payamlı Yeni Asya Tesislerindeki okuma programında idik. Bu programa İzmir ve ilçelerinin yanı sıra İstanbul'dan, Ankara'dan, Antalya'dan, Denizli'den, Gemlik'ten, Afyon, Uşak, Gebze ve Kars'tan dahi iştirakler oldu. Manisa keza, Manisa ve ilçelerinden. Yoğun bir katılımla yapıldı ve çok istifadeli okumalar, istifadeli müzakereler gerçekleşti. Payamlı Yeni Asya Tesisleri son dönemde hareketlenmeye başlayan bir tesis. Özellikle geçtiğimiz yaz aylarında gerek hanımlara, kız öğrencilere, gerekse erkek öğrencilere ve ailelere yönelik olarak düzenlenen okuma programlarına ev sahipliği yaptı. Hatta geçtiğimiz Temmuz ayında Gölcük Ege buluşması öncesinde düzenlenen bir daha küçük çaplı okuma programına, aile okuma programına da katılma imkanı bulmuş idik. Bu defaki programa İstanbul'dan Profesör Doktor İlyas Üzüm, yazarımız ve yönetim kurulu üyemiz Hasan Güneş, Süleyman Demir ve Adem Başkaya ile birlikte katıldık. Ve bu programda Ali Demir de ayrı bir ekiple, yine yönetim kurulumuzdan ve yazarımız Ali Demir de ayrı bir ekiple birlikte Gebze'den e, katıldı. Ali Demir'in musibetlere karşı dua adabı konulu dersi ile başladı. Daha sonra Durmuş Ali İnci'nin yirmi dokuzuncu sözdeki ilgili bahisler çerçevesinde kıyamet konulu bir dersi oldu. İzmir temsilcimiz yılların hizmet kahramanı Hasan Güneş'in Hulusi abiden, Hulusi Yahyagil'den ve çok yakından tanıdığı ve yıllar, yıllarca birlikte hizmet ettiği yine üstadın talebelerinden Ahmet Feyzi Kul'dan hatıralar aktararak e, söz konusu ettiği anekdotlar e, gene çok ilgiyle ve istifadeyle takip edildi. E, bunun yanında İlyas Üzüm bir ilahiyatçı olarak yirmi dördüncü sözdeki on iki asıldan bir kısmını esas alan bir sunum yaptı ve hadislerin ne şekilde anlaşılması, ne şekilde değerlendirilmesi gerektiğine dair önemli izahlarda bulundu ve hadislerle ilgili olarak bir kısım ilahiyatçıların ortaya attıkları iddiaların yanlışlığını, asılsızlığını nazarlara verdi ve hadisleri doğru değerlendirmenin ve doğru anlamanın ölçülerinin de yine Risale-i Nur'da verildiğini örnekleriyle aktardı. Bir başka önemli e, ders konusu e, ahir zaman e, hadiselerinin tahliliydi ve burada e, tarihten örneklerle ahir zaman e, hadiselerine işaret eden hadislerin e, bir kısmının yorumlandığı bu dersi de e, yönetim kurulu üyemiz ve yazarımız Hasan Güneş yaptı. Ve bu dersler, bu müzakereler katılımcıların da aktif iştirakiyle, katkılarıyla çok istifadeli geçti. Şimdi bu okuma programları birçok yerde yapılıyor ve çok büyük istifadelere vesile oluyor. Bu manada bir okuma programına yakın dönemde yine Erzincan'da katılmış idik. Ve orada da civar vilayetlerden, ilçelerden, kazalardan <clears throat> katılan okuyucularımızla hem hasret gidermiştik hem de gündemdeki ders mevzularını birlikte takip etmiş ve müzakere etmiştik. Bu programlar gerek Risale-i Nur'daki belirlenen bahislerin müzakereli okumalarla daha iyi anlaşılması hem de müfritane irtibat manasının tahakkuku açısından çok istifadeli oluyor ve müfritane irtibatın çok daha şiddetli bir ihtiyaç haline geldiği çok sıkıntılı bir süreçten geçerken bu tarz buluşmalarla, bilgi ve fikir alışverişleriyle hem katılımcıların katkıları alınıyor, onlara birinci elden bilgiler sunuluyor ve bir takım istifhamlar varsa onlar yerinde, kaynağında muhataplarına sorularak cevaplandırılıyor. Böylece soru işaretleri giderilmiş oluyor.
Dediğimiz gibi bu süreçte birçok silik sözün ortaya atıldığı ve birçok asılsız iddiaların, iftiraların mütemadiyen bir yerlerden pompalandığı bu sıkıntılı süreçte müfritane irtibat manası çerçevesinde bu tarz buluşmalar çok büyük önem arz ediyor ve kafalardaki soru işaretlerinin giderilmesi, istifhamların cevabını bulması ve tesanüdün, dayanışmanın kuvvetlendirilmesi, muhkemleştirilmesi açısından son derece faydalı oluyor. Onun için mümkün olan her yerde, bütün mahallelerde bu tarz okuma programlarının her fırsatta organize edilmesi gerekiyor. Ve bunun için çok müsait mekanların olduğu vilayetlerimizin sayısı az değil. Buralarda bu manada, bu konsept ve bu perspektif çerçevesinde söz konusu okuma programlarının organize edilmesine ihtiyaç var. Bunların hem belirli yaş gruplarına yönelik olarak ve özellikle de gençlere yönelik olarak tertiplenmesi son derece önemli. Gençlerin bu programlarda Risale okumaları ve müzakereleri ile bir araya getirilmesi ve hizmet erbabıyla buluşturulması, hizmetlerimizin, hizmetlerimizi götüren genç kadroların gençleştirilmesi açısından da çok önemli bir ihtiyaç. Bu buluşmalarda genç kabiliyetlerimizle tanışmak ve kabiliyetlerine göre onları keşfetmek ve hizmet birimlerimize yönlendirmek noktasında çok hakikaten faydalı diyaloglar kuruluyor. Bunların sistemli ve organize bir şekilde arttırılarak devam etmesi büyük önem arz ediyor. Bunun yanında aile programlarının organize edilmesi aynı şekilde son derece önemli ki bilhassa yaz mevsimlerinde Barla'da yapılan okuma programları, aile programları bunun güzel örnekleri ki geçtiğimiz Temmuz ayında yine Ağustos ayında Barla'da İstanbul okuyucularımızın organize ettiği bir aile programına da iştirak etme imkanı bulmuştuk. Orada da yine aynı manalar tahakkuk etti ve bunun yanında üstadın yaşadığı, dolaştığı mekanlarda ziyaret etmek imkanı tekrar bulunmuş oldu. İşte velhasıl bu programlarla Dediğimiz manada hem buluşmalarımızı, irtibatımızı sıklaştırmak hem de Risale-i Nur'u daha iyi anlamamıza katkı sağlayacak olan bu programlardaki manevi havadan, atmosferden, fikir alışverişinden istifade edebilmek çok çok önemli. Bu vesileyle Payamlı'daki bu son okuma programına emeği geçen, organizasyonda emeği geçen ve oradaki etkinliklerin düzenlenmesinde emeği geçen, ev sahipliği yapan İzmirli dostlarımız başta olmak üzere bütün katılımcılara ve diğer herkese teşekkür ediyoruz ve e, tebriklerimizi sunuyoruz, takdirlerimizi ifade ediyoruz. E, bundan sonraki okuma programlarında, farklı mekanlarda, farklı mahallelerde organize edilecek olan okuma programlarında ve buluşmalarda tekrar bir araya gelmeyi diliyoruz. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.